Savcılığının başlattığı bir soruşturma. Bunu hep beraber sonucunu bekleyeceğiz. Burada sizler de gazetecisiniz. Bir kişiyle telefon görüşmesini onun rızası dışında ifşa edebilir misiniz? Sizler de iletişim fakültesinde okudunuz. Gazetecilik sorumluluğu var. Basın meslek ilkeleri var. Karşı tarafın rızası olmadan bunu yayınlamanız mümkün mü? Yayınlanmışsa bunun suç olarak tanımlandığı yerde Türk Ceza Kanunu'dur. Tabii bunun suç olup olmadığını, bu iddiayı değerlendirecek olan bizler değiliz. Adalet Bakanı olarak ben değilim. Yargı bağımsız ve tarafsız bir şekilde bunu değerlendirecektir. Bu hareketin, bu fiilin suç olup olmadığına yargı karar verecektir. Şimdi değerli arkadaşlar bakın Sayın Özel'in özellikle Kartalkaya ile ilgili yapmış olduğu açıklamaları bir kere esefle karşılıyoruz. Kartalkaya'da 78 canımızı kaybettik. Büyük bir facia. Milletçe derinden sarsıldık. Bu acının üzerine polemik yapmak gerçekten çok çirkin. Burada sorumlular kimse, bu faciaya neden olanlar kimse, ucu nereye dokunursa dokunsun, yargı önünde hesap verecek diyoruz. Onlar ise ucu bize dokunmasın diyor. Arada böyle bir fark var. Şimdi İstanbul Teknik Üniversitesi'nden 7 akademisyen, bir de Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nden idare hukuku profesörü. Mevzuatımız belli, yönetmelikler belli, kanunlarımız belli. Olayda kimin ihmali var, kimin kusuru var, tüm bunları değerlendirecek olan elbette ki yargı. Yargı da uzmanlık gerektirdiği için bu konu bilir kişiye tevcih etmiştir dosyayı. Türkiye'nin bu konudaki en yetkin akademisyenleri, İstanbul Teknik Üniversitesi, Afet Bilimleri Enstitüsü, Mimarlık Fakültesi, İnşaat Fakültesi, Elektrik Elektronik Fakültesi, Kimya Mühendisliği Fakültesi, oradaki uzmanlar konuyu detaylı bir şekilde zaten yerinde incelemelerini tamamladılar. Bilgi, belgeler, bütün dijital materyaller kendilerine takdim edildi ve savcılık makamına raporunu ulaştırdıklarında tüm gerçek ortaya çıkacaktır. Burada makamı ne olursa olsun, bakın bunu söylüyoruz, hangi kurum olursa olsun, burada gerek sivil gerek kamu görevlisi, bu konuda soruşturma izni talepleri de savcılık tarafından gerçekleştiriliyor. Ve bu kapsamda soruşturma derinleştirilerek, genişletilerek devam ediyor. Burada 78 canımızı kaybettik. Acısı yüreğimizde yanıyor. Ve o